Caco Baba'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir yardım videosuna hoş geldiniz. Ee, öncelikle ben nasıl video yüklenir onu koymuştum. Şimdi Minecraft'ta nasıl mod yüklenir onu koyacağım arkadaşlar. Bu arada bir video programında ihtiyacım var arkadaşlar. Bu video programı Outlast'ta hata veriyor, çekmiyor. Tam ekran bile çekmiyor. Koyacağım ben bunun kafasına bir tane, donuk kalıyor böyle. Sikeceğim ebesini. O yüzden arkadaşlar bunu yapamıyorum. Ya vuracağım bir tane şunu, dır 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 diye vuracağım şunun yüzüne. Dır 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 diye vuracağım. O yüzden şey Camtasia Studio ile de denedim, o da olmadı. Hata verdi yine. O yüzden hata vermeyen. Bir de sesim bunda düzgün çıkmıyor. Camtasia Studio'da daha düzgün çıkıyor arkadaşlar. Ben de sonra anlayamadım, onu düzeltmeye çalıştım. Ve arkadaşlar en önemli şeye geldik. Nasıl yapılır diye bir arkadaşımız benim Minecraft yeni Minecraft introma altına bir yorum yapmış. Demiş ki bana abone olursan ben için abone olurum. Korum senin kafana bak. Siz beni tanımazsınız ama ben çok sinirli bir arkadaş çocuğum. Bana abone olmamış, abonelerime baktım on iki abonem var, bir değişiklik yok. Bana abone olmamış. Abone oldum ona. Beni çok sinirlendirdi. Cidden beni çok sinirlendirdi arkadaşlar. Yani özür dilemesini beklemiyorum aslında. Bana şaka yaptı. Benim ben ona kanmam. Ben kimseye kanmam. Zar zor kanarım birisine arkadaşlar. Yani beni kandırmaya çalışmayın. Beni kandırmaya çalışmayın arkadaşlar. Yani eğer bu konuşmam sizi rahatsız ediyorsa çok ama çok özür dilerim ama nasıl yapılır arkadaşlar, beni cidden çok sinir etti ha. Cidden çok sinir etti. Ay, ben fazla uzatmadan en iyisi konuya geçeyim, yoksa delireceğim ben, delireceğim. Cidden delireceğim. Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Ve buraya Forge Download yazıyoruz. İlk çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Ben de Forge yüklendiği için tekrar yüklemiyorum arkadaşlar. Burada alın şu üçgene tıklıyoruz arkadaşlar. Ya da şuraya tıklanıyor mu? Evet tıklanıyormuş. Şu üçgene tıklıyoruz ya da şu yerine tıklıyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Ben bir yedi on için biliyorum. Başka var mı bilmiyorum arkadaşlar. Siz bir yedi on için yüklü bulabil siz bir yedi on yükleyin arkadaşlar. bir yedi ona tıklıyoruz arkadaşlar. Ve iki tane şey geliyor. İki tane şey geliyor. Bu last testi denemeyin arkadaşlar. Çünkü bunda hata veriyor hep. O yüzden ben denemeyin diyorum. Recommend, recommended'i deneyin arkadaşlar. Installer diyorsunuz buradan. Durun arkadaşlar, şuradan göstereyim. Şuradan bana senin var ya. Heh. Şuradan installer diyorsunuz arkadaşlar. Ya da şu installer Windows falan değil arkadaşlar. Installer diyorsunuz. Siz anlamışsınızdır artık. Burada beş saniye bekliyoruz. beş, üç, iki, bir, sıfır. Sonra burada reklamı geçiyoruz arkadaşlar. Ve burada sakla diyoruz. Ben bunu yüklediğim için fazla yüklemeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Sonra diyelim siz bunu yüklediniz. Ben şimdi bunu yüklemiyorum çünkü ben önceden yüklemiştim. Bayağı yükledim önce. Bayağı yükledim. Bayağı yükledim. Sonra arkadaşlar Sizde üstte olacak nokta Minecraft. Ben de altta nokta Minecraft'a giriyoruz. Masada size Web Displays diye bir, benim kafa hepten gitti. Web Displays diyorum. Allah'ım yarabbim, böyle işin ta amına korum ben. Ta amına korum ben. Allah'ım yarabbim, size işte arkadaşlar böyle Forge yükledikten sonra Forge diye bir şey gelecek arkadaşlar. Ona tıklayacaksınız böyle. Açsın. Ben hata verdim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey gelecek ekrana. Install server ya da extra istemiyoruz arkadaşlar. Install client diyoruz. Ben yüklediğim için yüklemeyeceğim tekrar. Oka tıklıyorsunuz. Burada bir yükleme ekranı geliyor. Yani şu kadar bir şey. Şu kadar, şu kadar, şu kadar. Sonra şu. Aa, şöyle bir şey gelecek. Sonra şöyle bir şey gelecek. Yüklendi anlamında. Ben şimdi yüklemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben yüklemiştim zaten. Sonra arkadaşlar Web Displays modunu yükleyeceğiz. Dünyanın ama en ama en güzel modu arkadaşlar. Bunun tanıtımını da yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Google'a giriyoruz ve buraya Web Dips Displays mod bir diyoruz. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buna değil. Bunu yüklemiyor tam. Buna tıklıyoruz. Çünkü üsttekinde hata veriyor. Buradan yükleyince hata veriyor. Ee, buradan bunların ikisini de yükleyeceksiniz arkadaşlar. Ben bunu yüklediğim için bunu yüklem bunu yüklemeyeceğim arkadaşlar. Siz bunların ikisini de yükledikten sonra ikisini de yükledikten sonra ikisini yüklerken şöyle bekleyeceksiniz işte iki bir saniye falan filan, ağzına koyacağım senin ninja. Sonra download'a tıklıyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada saklaya tıklıyorsunuz ikisinde de. Web Deep Slice mod jar bir bilmem ne. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bunlara gerek kalmadı arkadaşlar. Şimdi siz ikisini yüklediniz ama nereye atacaksınız? Allah'ım yarabbim, help help, ben bunu nereye atacağım? Arkadaşlar bu yukarıda gözüküyor size ama ben de altta. Neden bilmiyorum. Mods klasörüne girip ikisini de buraya atıyorsunuz. Ben e, orada iki tane link vardı. Ben birisini yüklemişim. Yani diğerini bunu yüklemediğim için hata verdi. O yüzden olmadı arkadaşlar. İşte arkadaşlar modların hepsi böyle yükleniyor. Yani bazıları Skydust'tan farklı yükleniyor arkadaşlar. Onu isterseniz Skydust'tan da gösterebilirim. Ama şimdi Skydust'ta bulamadım ben onu. Dediğim gibi arkadaşlar bu kadardı. Ee, videomu umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yani yorum yaparsanız yorumlarınıza cevap gelecek. Bazı arkadaşlarımız kötü laflar ediyor. Onlara bir şey demiyorum. Yani sonra mesela nasıl yapar arkadaşımız beni sinir etti. Ne yapalım artık, diyecek bir şey yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video fazla eğlenceli olmadı ama diğer videolarımı eğlenceli yapacağım arkadaşlar. Bu arada bir de video programı arıyorum ben arkadaşlar. Video programı Outlast çekeceğim arkadaşlar. Bana yardım edin. Bu video programı hata veriyor. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.